Sahip olacak.
Salgın döneminde, koronavirüs salgını döneminde uzmanların da uyarılarıyla birlikte grip ve zatürre aşısına ilgi bir hayli arttı biliyorsunuz. Bu süreçte anne babalar da çocuklarına zatürre aşısı yaptırmak için başvurularda bulunuyor. Onların başvuruları da arttı fakat uzmanlar bu noktada önemli bir detaya değiniyor. Rutin aşı takviminde çocuklara zaten zatürre aşılarının yapıldığına dikkat çekiyorlar ama ekliyorlar. Ancak kronik hastalıkları olan çocuklara ek zatürre aşısı ve 6 ayla 5 yaş arasındaki çocuklara ise grip aşısı uygulanmasını öneriyorlar.
Nefes al ver. Çok. Aferin.
Havalar serinliyor, hastalıkların arttığı bir döneme giriliyor. Çocuklarına grip ve zatürre aşısı yaptırmak isteyen ebeveynler hastanelerde yoğunluk oluşturmaya başladı.
Grip aşısı yaptıracağız.
Neden yaptırmak istiyorsun?
Ya bu virüsten dolayı, hastalıktan dolayı yani başka neden olur ki?
Korumak için mi?
Tabii ki korumak için yani. Yani hem kendimiz olacağız hem çocuklar da olacak.
Sen var. Sen
Zatürre aşısı ulusal bağışıklama takviminde zaten 2008 yılından bu yana çocuklara yapılıyor.
2011 yılından itibaren de tüm dünyada uygulanan 13 valanlı aşı uygulanmaya başlandı. Yani o nedenle hani ailelerin böyle bir endişe duymalarına gerek yok. Tekrar bir zatürre aşıları yaptırmasına gerek yok.
Zatürre ve grip aşılarının koronavirüse karşı koruyuculuğu yok. Fakat uzmanlar grip ve zatürrenin Covid-19'la birlikte görülmesi halinde hastalığın şiddetini arttırabileceğine dikkat çekiyor. Bu nedenle risk grubundaki çocuklara ek zatürre aşılarının yaptırılması öneriliyor.
Nefes al ver.
Diyabet hastaları, kronik akciğer hastalığı olanlar, yani astım da buna dahil, bağışıklık yetmezliği olanlar, kanser hastaları, hem kemik iliği nakli hem organ nakli yapılmış hastalar, dalağı herhangi bir nedenle alınmış çocuklar, biyonik kulak takılan yani kohlear implantlı hastalar, kronik kalp hastalığı olanlar, özellikle bu gruplara ekstra olarak pneumokok aşılarının yapılması gerekiyor.
Grip açısından risk grubu kabul edilen 6 ay ile 5 yaş arasındaki çocuklara ise grip aşısı yaptırılması tavsiye ediliyor.
A diyelim, A diyelim, evet, çok güzel.